Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugünkü videomuzun konusu cama folyo çekme uygulamasını yapacağız. Beraberce takip edelim. Evet arkadaşlar, cam üzerine folyo çekmeyi göreceğiz şimdi. Bu araç camları için de geçerlidir. Normal istediğiniz bir cam için de geçerlidir. Ev camı için de geçerlidir. Hangi cam olursa olsun öncelikle camı tertemiz sileceğiz. Pislik ve toz olmaması lazım. Kaba pisliğini aldıktan sonra tekrar cam sile sıkıp kepçekle bir daha temizleyeceğiz. Takiben yapıştırmadan önce tekrar cam sil sıkıyoruz ki yapıştırdığımız zaman istediğimiz şekilde ayarını yapalım diye. Cam sili sıkmazsak yapıştığı yerde kalır, başarılı bir yapıştırma yapamayız. Bu şekilde rulo halinde istediğiniz renk ve desende folyolar var. Reklamcılarda da var, alışveriş merkezlerinde de var. Bunlar yapışkanlı. Şuradan yapışkanlı açıyoruz. Evet, birinci katı diğer tarafa ölçüsünü de keseceğiz, sonra yapıştıracağız. Ölçüyü alıp keseceğiz buradan. Takiben yapıştıracağız.
Sonra kenardaki fazlalıkları keseceğiz. Evet, masamızın üstünü kapladık.
Bu ve benzeri videoların devamı için lütfen kanalımıza abone olarak bize destek verirseniz çok seviniriz. Çok teşekkür eder, iyi günler dileriz efendim.